Az sonra size bu devasa çürüklü dişe yaptığım kanal tedavisini, dişin sinirlerinin çıkarışımı ve çürüğü temizleyişimi anlata anlata göstereceğim. Direkt başlayalım. İlk adım olarak dişteki çürüğü temizlemem gerekiyor. Bazılarımız of şimdi bu nasıl ağrıyor diye düşünüyor olabilir. Ama kanal tedavisi yapılırken diş zaten ya ölü oluyor ya da işlem öncesi dişi iyice uyuşturuyoruz. Ben çürükleri temizlemeye başladıkça alttan sağlam beyaz diş dokusunun çıkmaya başladığını görüyorsunuz. Bu iyiye işaret, o bölgede çürükler temizleniyor demek. Bunun yanında bakın dişin kenarlarındaki bu sivri keskin yerleri de düzeltiyorum. Buraların düzeltilmesi çok önemli. Sebebini birazdan göstereceğim. Şimdi dişi kurutup bir kontrol ediyorum ve merkezdeki büyük çürük kısmı hariç tüm kısımları temizlemeye devam ediyorum. Tam ortadaki kısmı niye temizlemiyorsunuz? En çok çürük orada değil mi der gibisiniz. Ama oraya en son geleceğim. Çünkü o çürüğün altından birazdan dişin sinirleri çıkacak. Yavaş yavaş merkez dışındaki tüm çürüğü bitiriyorum ve keskin kenarları düzeltiyorum. Bu sivri kenarlara desteksiz mine deniyor. Eğer buralar düzeltilmeden dolgu yapılırsa ileride bu keskin sivri kısımlar kırılır. Mert hocam benim dolgulu dişim çatladı kırıldı diyenler aslında çoğu zaman altta yatan sebep bu desteksiz kısımların düzeltilmeden bırakılması. Bir dolgunun ve kanal tedavisinin başarısını etkileyen en önemli faktörlerden biri tabii ki kanalımıza abone olmanız. Dişlerinize dair ömür boyu her zaman faydalanabileceğiniz bir bilgi kaynağı oluşturuyoruz. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Dönelim dişimize. Çevre kısımları hallettiğimize göre artık şu sinirlere gelelim. Şu an bu çürüğün altında dişin sinirleri bulunuyor. Çürüğü temizleyip sinirleri oradan çıkaracağız. Çok dikkatli bir şekilde bu bölgedeki çürüğü temizliyorum ve evet, oluşan o ani çukuru gördünüz. O çukurluk sinir odasına ulaştığımızın göstergesi. Dişin sinirleri an itibariyle görülebilmeye başlandı. Bakın bu kısım ne kadar yumuşak. Sinirler iyice açığa çıksın diye sinir odasının tavanını tamamen kaldırıyorum. Bu sırada tabii ki de kenarlarda kalan son çürükleri de almayı unutmuyorum. Artık dişin siniri tamamıyla ortaya çıkıyor. Şu an sinir odasını iyice genişletiyorum ve sinirleri oradan çıkaracak alanı oluşturuyorum. Sinirleri bakın burada biraz hareketlendiriyorum. Büyük ihtimalle birçok kişi ilk kez canlı canlı bir diş siniri görüyordur. Şimdi çıkardığımda daha da net gözükecek. Siniri baş kısmından nazikçe tutarak böyle sağa sola sallayarak tek seferde gelecek mi diye şansımı deniyorum. Ve gördüğünüz gibi bir köke kadar uzanan sinirin tamamını tek parça halinde çıkardım. Şimdi açık konuşayım, bu her zaman olmaz, çok nadir oluyor. Genelde sinir böyle tek parça halinde değil de parça parça çıkar. Yani doktorunuza bakayım sinirime derseniz size her zaman böyle bir şey gösteremeyebilir. Sinirin şu bölümü dişimizin baş kısmında bulunuyor. Şu uzun kısımda dişin kökündeki kanal dediğimiz boşluklarda kök boyunca uzanan kısım. İşte kanal tedavisinin adı da buradan geliyor zaten. Şimdi köklerdeki o kanalları tek tek şekillendireceğiz ve temizleyeceğiz. Öbür köke giden siniri de tek parça halinde çıkarmaya çalışıyorum ama dediğim gibi bu olay çok nadir olur. Bu siniri de daha önce söylediğim gibi temizleme sırasında parça parça çıkaracağız. Şu an diş köklerindeki kanalların giriş yollarını buluyorum. Bu diş üç köklü, o yüzden üç tane kanalı var. Her birini tek tek temizleyeceğiz. An itibarıyla kanal tedavimiz başladı.
Mert hocam şu an ne yapıyorsunuz? O dönen alet o kanalın içinde niye geziyor diyorsanız daha yeni o kanalın içerisinden ölmüş sinirler çıkarttık. Haliyle orada daha önce ölü bir doku olduğu için şu an gözümüz görmese de o kanalların içi bakteri dolu. Hani nasıl dişten çürüğü temizlediysek şimdi de kanalların içerisindeki çürüğü temizliyoruz gibi düşünün. Bu alet sayesinde bakterilerin bulunduğu dokuyu kökün içerisinden kazıyorum. Bakın şimdi de içindeki bakterileri iyice öldürmek ve kazıdığım o doku artıklarını içeriden çıkarmak için ilaçlı solüsyonlarla yıkıyorum. Zaten görüyorsunuz çıkan artık dokular ilacın içinde kar tanesi gibi yüzüyor. Açıkçası insan gözüyle bu görüntüyü böyle görmek imkansız. Şansımız burada yakın çekim kamera. Bundan sonraki olaylar çok net. Her seferinde daha kalın bir uç ile kanala giriyorum. Kanalın içerisindeki iltihaplı dokuyu kazıyorum. Sonra güzelce yıkıyorum. Bakterileri öldürüp doku artığını dışarı çıkarıyorum. Bu gördüğünüz köpük görüntüsü bizim için çok iyi bir görüntü. İlacımızın reaksiyona girip etki ettiğini gösteriyor. Hatta birazdan sırf o köpükler artsın diye çok özel bir cihaz kullanarak ilacı iyice köpürteceğim. Şimdilik aynı işlemlere devam ediyoruz. Arkadaşlar bu kanalı ilaçla yıkama işlemi kanal tedavisinin en önemli adımı. Kanallar ne kadar yıkanırsa kanal tedavisi o kadar başarılı olur net. Bu yüzden on beş dakikada yirmi dakikada biten kanal tedavisi olmaz. Bir kanal tedavisi en az kırk beş dakika sürmüyorsa çok üzgünüm ama o kanal tedavisi düzgün yapılmamıştır. Şimdi geldik benim hayatta en sevdiğim cihaza. Bu cihazın ismi ultrasonik irigasyon cihazı. Bu arkadaş kanalın içerisinde adeta bir temizlik fırtınası estiriyor. Gözle görülemeyecek düzeyde ultrasonik patlamalar yaparak ilacın kanal içerisinde her bölgeye ulaşmasını sağlıyor. Bu cihazın tek bir eksisi var. Sadece biraz pahalı bir cihaz ama bence bir kanal tedavisinin olmazsa olmazı. Bakın bu cihazdan sonra içeriği yıkadığımda öncekilere göre ne kadar berrak, ne kadar temiz bir ilaç görüntüsü oluşuyor. Bu kanallarımızın için ne kadar pırıl pırıl olduğunu gösteriyor. Resmen şu görüntü için yaşıyorum diyebilirim. Kanallarımızda tertemiz yaptığımıza göre son aşamamızda güzelce yaparsak bu dişi kurtarırız. Peki son aşamamızda ne yapıyoruz? Normalde nasıl ki çürük temizlenip dolgu yapılıyorsa e, kanalları da temizlediysek kanallara da dolgu yapacağız. Gelelim kanal dolgusuna. Şu an bu kanalların içi yıkadığımız için ıslak duruyor. Öncelikle içeriği kurutup doluma hazırlamamız lazım. Bunun için paper point dediğimiz özel pamuk çubuklar kullanıyoruz. Burası gayet basit. Kanala pamuk çubuğu koyuyorum. Hafif hareket ettiriyorum. İçerideki nemi pamuğa emdiriyorum ve çıkarıyorum. Gayet kolay. Sonrasında şekli tıpkı dişin sinirine benzeyen kanalın kökünün ucuna kadar gidecek gutaperka adını verdiğimiz bir kanal dolgu malzemesini kanalın içerisine koyuyoruz. Bunun etrafındaki sarı sarı jele benzeyen şey kanal dolgu patı. Bu pat sayesinde dişin içerisine yerleştirdiğimiz gutaperka kanala daha iyi adapte oluyor. Tamam da Mert hocam bunu böyle güzelce dişin içerisine koydunuz ama böyle çıkık mı duracak? Tabii ki hayır. Bunu şimdi tam kanal girişinden keseceğim. Bu işlem için guta kesici denilen ısıyla çalışan bir cihaz kullanıyorum. Bu aletin ucu çok yüksek ısılara çıkıyor. Kanal dolgusunun fazlasını sıcaklık sayesinde hem kesiyorum hem de hafif bir eritme yaptığım için kanalın girişini iyice tıkamış oluyorum. Sonrasında artık kısımları alkollü pamuk ile temizliyorum. Burada çok önemli bir bilgi vereceğim. Eğer bu kesim işlemi tam kanal ağzında Biraz daha yukarıdan kesilirse ve içerisi tam temizlenmezse kanal tedavili diş uzun vadede ciddi şekilde koyulaşmaya başlar. Mert hocam benim kanal tedavili dişim ciddi şekilde siyahlaştı, koyulaştı diyenler cevabı burada arasın. Temizlemenin önemini anladıysak diğer kanallar için de aynı işlemleri yapıyorum. Burada iki kanal birbirine çok yakın olduğu için ikisini birden tek seferde kesiyorum. Sonra hızlıca kuru pamukla fazla patı bir emdiriyorum. Ardından alkollü pamukla dişin tamamını tertemiz hale getiriyorum. En son kuru pamukla dişi güzelce bir kuruluyorum. Sonra tamamım. Ve final görüntüm şu şekilde gözüküyor. Gayet içerisi pırıl pırıl, kanal ağızları iyice tıkanmış. E bir de röntgen görelim. Dişin öncesi ve sonrası röntgenler şu şekilde. Kanalların içerisinde gördüğünüz bu parlak beyazlık bizim kanal dolgumuz. Bakın gördüğünüz gibi tüm köklerde o beyazlık en uç noktaya kadar gidiyor. Bunu her videomda üstüne basa basa söylüyorum. Kökün uç kısmına kadar gitmeyen ya da kökün ucundan taşan bir kanal tedavisinin başarı şansı çok düşüktür. Bunu asla unutmayın. Peki Mert hocam diş böyle mi kalacak? Bunun yarısı yok diyenler çok haklısınız. Bu dişteki kayıp çok büyük. Bu yüzden bu dişte böyle kompozit dolgular çok dayanıklı olmaz. Özel yeni nesil üç boyutlu restorasyonların yapılması gerekiyor. Eğer bu videoda bin beğeni gelirse üç boyutlu dolgu videosu şu sağımda belirmiş olacak. Yorumlarda merak ettiğiniz konular hakkında video isteyebilirsiniz. Bu video kanal tedavisinin mantığını anlamama yardımcı oldu. İzlerken keyif aldım diyorsanız kanala abone olarak daha fazla video çekmemize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.